Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Geçen hafta sizlere söz verdiğim gibi geçmiş boğa ve ayı sezonlarına dayanarak tecrübelerimi aktardığım, bu süreçte kendimizi, psikolojimizi ve paramızı nasıl yönetmeliyiz, bir boğa sezonuna hazırlanıyorsak hangi senaryolar ve nelerle karşılaşma ihtimalimiz olduğunu anlattığım bir video olacak arkadaşlar bu. Sohbet havasında bir video olacak. Her saniyesinde çok önemli detaylar anlatacağım sizlere. O yüzden atlamadan sonuna kadar izlemen senin için çok önemli olacaktır. Özellikle de bu sektörde çok yeniysen bu video altın değerinde bir video olacak senin için. Arkadaşlar bu videoyu hazırlamak neredeyse yarım günümü aldı, ancak bu tecrübeler nereden baksanız beş altı yıllık tecrübeler olduğunu sizlere aktarmam gerekiyor. O yüzden öncesinde beğenip abone olmayı lütfen unutma. Hazırsanız başlayalım. Bu videoda anlatacaklarım zaten genel olarak spot yatırımcılar için olacak. Piyasada ve piyasa döngüsünde bizleri neler bekliyor? Net, şeffaf bir şekilde hangi senaryolarla karşılaşabiliriz onu anlatacağım bu videoda arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak videoya başlarken unutmamamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi şu. Geçen boğa sezonunun sonunda ve ayı sezonunun başında da hep şunu diyordum. Bize ayının geleceğini unutturacaklar. Bakın arkadaşlar, geçen boğa sezonunda Bitcoin altmış dokuz bin dolara geldikten sonra elli yedi bin dolara düştüğünde ben ne var ne yok çıktım piyasadan. Boğa sezonunun sonunda daha ayı sezonuna girdiğimizi anlamadan önce arkadaşlar şöyle senaryolarla karşılaşmıştık. Sanki her destek kırılmayacakmış gibi bir imaj yaratılıp sonrasında biraz düşüşlerin ardından ufak ufak tekrar ara yükselişlerle birlikte ayı sezonunu reddetmemizi sağladılar. Ayı sezonu hiç gelmeyecek algısı yaratıldı. Hakeza arkadaşlar bir önceki ayı sezonunda Bitcoin on dokuz bin dolarlara gelmesi bizim Mars'a gitmemiz kadar zordu bizlerin gözünde. Ancak orada da şöyle bir şey var. Sanki her direnç kırılmayacakmış gibi algısı yaratılıp boğa sezonunun gelmesini reddetmemizi sağladılar. Net olarak arkadaşlar burada şöyle bir gerçek var. Psikolojimize oynuyorlar balinalar özellikle. Ve biz boğa sezonundayken ayı sezonunun geleceğini inkar ediyoruz. Ayı sezonundayken de boğa sezonunun geleceğini inkar ediyoruz. Bizi nasıl bir süreç bekliyor? Hemen anlatacağım arkadaşlar. Buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. iki bin on yedi boğa sezonu ve iki bin on sekiz ayı sezonunu da görmüş bir kişi olarak söylüyorum arkadaşlar. Bitcoin tarafında inanılmaz beklentiler vardı ve asla ayı sezonu geleceği algısı yaratılmamıştı. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Benim kripto paralara ilk girdiğimde doların üç üç buçuk dolar olduğu zamanlar pasaport alacaktım. yüz elli T L I O T'ya atmıştım. bir bir buçuk saat içerisinde yedi yüz elli T L olup çıkmıştım. Ve o zaman tabii ki de bu sektörde biraz daha cahiliz. Sanki hiç ayı sezonu gelmeyecekmiş gibi bizlere vurguladılar. O zaman arkadaşlar T L bazında söylüyorum. O zamanlar T L olarak takip ediyordum. Bir tanıdığıma ben on bin, on beş binlerde alması gerektiğini söylediğimde kendisi yetmiş yetmiş beş binlerde aldı. Zaten o zamanki T L olarak zirvesi yanlış hatırlamıyorsam yetmiş dokuz bin T L'ydi. Sonra ayı sezonuna girdik arkadaşlar. Ayı sezonunda beni aradı. Yeter artık dedi. üç sene olması lazım. üç sene bekledikten sonra ben artık satıyorum dedi. beş ay daha bekleseydi geçen boğa sezonunu yakalayacaktı.
O da inkar etti. Boğa sezonu asla gelmeyecek dedi. Reddetti. Piyasadan çıktı ve elendi. iki bin on dokuz yılına geleceğim arkadaşlar. Bitcoin neredeyse dip seviyelere gelmişti. Birçok altcoin mahvolup gitmişti. Ayı sezonun geldiğini anladığında ve ayı sezonu ortalarında spotta durmak en büyük hatalardan bir tanesi olacaktır. Çıkmış olman gerekiyor artık. O zamana kadar elli kere çıkmış olman gerekiyordu. Ne oldu? iki bin on dokuzun ayı sezonu diplerinde birçok altcoin, birçok altcoin mahvoldu. İnsanların parası resmen pul olmuştu. Şimdi arkadaşlar birçoğunuzun da şahit olduğu iki bin yirmi ikinin Ocak ayı olması lazım. Ben de o gün askerdeydim. Bitcoin'in son ay sezondaki dip rakamını görmesi. Yanlış hatırlamıyorsam on beş bin beş yüz dolarlar civarındaydı. Ben o zaman telefondan öğrendim yani. Maalesef bir alım gerçekleştirememiştim. Orada da açık konuşayım, bizi şöyle keklediler. dokuz bin altı yüzdeki gap gelecek dediler. Gelecek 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 dediler. Millete on beşten aldırmadılar. Oradan devam etti arkadaşlar. Hala o tarihi gap açık mı? Açık. Şimdi arkadaşlar bir önceki ayı sezonunda evet daha çok kaldıraç işlem yapan insanlar bir noktada para kazandı mı? Okey, kazandı. O herkesin stratejisidir. Ancak ayı sezonunun sonlarına doğru geldiğimizde hep şunu duyuyordum. Spot işlem yapan insanlar işte bu işten anlamıyor, akılsız, alıp beklemeyeceksin kardeşim, kaldıraç var işte bak ne güzel sürekli düşüyor, short işlem gir, para kazan. Ta ki boğa sezonunun fitili ateşlenene kadar. Trend is your friend arkadaşlar. Trend senin arkadaşındır. Burası arkadaşlar net şekilde söyleyeyim, kurtlar sofrası sizi trenden atmak istiyorlar. Trenden atmak istiyorlar. Tekrar söylüyorum. Net söylüyorum. Uzun vadeciler geçen boğa sezonunda deli gibi para basanlar oldu. Evet, ayı sezonun sonlarında short işlemlerden para kazanıyordun ya da long giriyordun, para kazanıyordun. İşte bunu mu alayım, şunu mu alayım, şunu mu edeyim, bunu mu edeyim derken kaçırıyordun. Treni ka- tren kaçıyordu. Ya ne bileyim yirmi x açayım elli dolar kar için sen boğa sezonu trenini kaçırıyorsun abi. Ayı sezonunun sonlarında sepetini yapan adamlar boğa sezonunun artık neresinde sattıysa her türlü deli gibi karla sattı. Hani ne oldu? Ezilenler ayı sezonunun sonunda sepet yapanlar oldu değil mi? Ezilenler onlar oldu. Çileyi çekenler onlar oldu. Ancak günün sonunda en çok parayı kazanan uzun vadeli yatırımcılar oldu. O zaman da şu algı vardı. Geçen ayı sezonunun sonunda da şu algı vardı. İşte iki bin on yedideki gibi artık elli x'ler, yüz x'ler hayal. Artık kaldıraç var. Şu anda da algı bu. Çevremde de bu, internette de bu. Devam edelim arkadaşlar. Sizlere bir yol haritası çizmeye çalışıyorum. Geçmiş tecrübelerimi anlatıyorum. Neler yaşadık, neler yaşayabiliriz. Bunlar aslında önümüze ışık tutacak olan bilgiler. Beğenip abone olursan gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi iki bin yirminin sonbaharına dönmek istiyorum arkadaşlar. iki bin yirminin sonbaharında şöyle bir şey yaşamıştık. Geçtiğimiz aylardaki o altcoin'lerdeki yükselişler vardı ya, onun bir benzerini yaşamıştık. Ne kadar da o zaman haberimiz olmasa da bu bir ara yükselişti. iki bin yirminin sonbaharında yaşanan altcoin yükselişleri. Ki o zamanlar Bitcoin on iki bin beş yüz dolarlara kadar ciddi bir yükseliş yaşamıştı. O zaman için çok önemli arkadaşlar. Cidden bir yükseliş. Çünkü on iki Mart iki bin yirmide Bitcoin bir gün içerisinde İki kat düşmüştü. Bakın pandeminin etkisi de vardı tabii orada. Ancak ne dedim az önce? on iki bin beş yüz doları görmüş olan Bitcoin oradan çat yüzde yirmi düşüş yaşamıştı. Ancak Bitcoin o zaman yüzde yirmi düşerken altcoin'ler yüzde elli yüzde seksen arası düşüşler yaşamıştı. Bakın ne kadar büyük bir fark var. Şu ankine ne kadar benziyor değil mi? Hani Bitcoin'in şu anki zirvesine bakın, düşüşüne bakın, bir de altcoin'lerin düşüşüne bakın. Ne kadar benziyor. iki bin yirmi dördün Nisan ayından itibaren yaşanan altcoin yükselişlerini hatırlayın. Bir ara yükseliş miymiş? Evet, bir ara yükselişmiş bu. Tekrardan aynı o iki bin yirmideki gibi bir düşüş dönemine geldik. Tabii ki de şu anki düşüş süresi bakımından bakacak olursak iki bin yirmiye göre birkaç ay daha uzun bir düşüş süreci yaşadığımızı söyleyebilirim. Şu an bu yaşadığımız düşüş süreci öncekilere göre daha bezdirici, burnumuzu daha çok sürten bir düşüş süreci oldu. Ancak şöyle de bakmak lazım. Algı neydi? Evet, boğa geliyor. Bu bir. Bakın az önce ne dedim? Burası kurtlar sofrası, balinalar kimseye para kazandırmak istemiyor. Hepimizi trenden atmak istiyorlar arkadaşlar. Bu son yaşanan düşüşler daha bezdiriciydi. Ancak algı şuydu. Büyük boğa geliyor, çok büyük boğa geliyor. Yatırımcı şu an geçmiş boğa sezonlarına göre biraz daha bilinçli. O bilinci kırmaları gerekiyor. Yeniden işte boğa sezonu gelmeyecek algısının yaratılması gerekiyor. Ve şu an arkadaşlar zaten korku ve açgözlülük endeksine baktığımızda korku endeksimiz tavan yapmış durumda. Endeks sürekli yirmi yirmi beşler arasında geziyor. Piyasada inanılmaz bir korku var. Artık bezdirmişler yatırımcıyı. Çevremde bakıyorum. İnanılmaz aktif işlem yapan birkaç insan artık bırakmış durumda. Bir tane arkadaşım var. Artık gelmez abi, ben komple sattım çıktım diyen arkadaşlarım da var. Evet, yapmak istedikleri de tam olarak bu. Bunları ben bir indikatör olarak görüyorum. Evet, o arkadaşlarım piyasadan biraz daha uzak olan, yani çok fazla profesyonel olmayan insanları ucuzdan mallarını almak, bezdirip elinden almak. Tüm olay aslında bu. Dedim ya, kimse size para kazandırmak istemiyor burada. Bizler ancak sabırlı olup temel ve teknik analizlere, geçmiş verilere sadık kalarak kendimize bir yol haritası çizip ona göre bir strateji belirlememiz gerekiyor. Ben sizlere burada kripto kafalar olarak yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu video bile zaten çok önemli. O yüzden diyorum. Şu an geçtiğimiz günlere baz aldığımızda spot yatırımcı mantıksızdır algısı yeniden var mı? Var. İnsanları spot yatırımının mantıksız olduğunu söyleyen insanlar var mı? Var. Algı şu an tam olarak istedikleri seviyeye geldi mi? Geldi. Yeterli midir? Onu bilemem. Ancak algı artık oraya doğru kaydı. Boğa sezonu gelmeyecek. Bunu inkar etmeye başladık. Az önce de dediğim gibi geçen ayı sezonunun sonunda da spot işlem yapan uzun vadecilerle resmen dalga geçiliyordu. Ancak en çok parayı kazananlar da onlar oldu. Onlar AVAX'ı üç dolardan aldı abiler. Sen boğa sezonunun başlarında hala trende karşı çıkıp short işlem açıp likitte olurken onlar üç dolardan AVAX'ını aldılar, tuttular ve hala treni kaçırmaya devam ediyordun. Ben bu benzer senaryonun yine tekrarlanacağını düşünüyorum. Benim hatam neydi geçen ayı sezonunda?
Boğa gelecek. İşte insanlarla birebir de fikir alışverişi yapıp çatıştığım noktalar oluyordu. Şimdi öyle diyenlere Bitcoin balon deyip geçiyorum ben. Geçen ay sezonu sonlarında enerjimi onlara harcıyordum. Vaktimi de onlara harcıyordum. E, fırsatlar kaçırıyordum. Abi umurumda değil. İster al ister alma. Benim şu an amacım kendi yatırımımı olabildiğince korumak, boğa sezonu gibi önemli bir fırsatı kaçırmamak ve burada sizleri bilgilendirmek. Bakın altcoin'ler bir günde yüzde yüz, yüzde yüz elli mumlar dikmeye başladı. Bazı altcoin'ler ki Dogecoin bir günde üç x dört x'ler yaptı arkadaşlar, hatırlayın. Ancak unutmayın ne diyorum? Ayı sezonunda boğa sezonu gelmeyecek algısı yaratılır. iki bin yirmi birdeki boğa sezonunda kazananlar kimler oldu arkadaşlar? Altcoin rallisine inanan uzun vadeci spot yatırım yapanlar oldu. Ben iki bin yirmi üç Ekim ve iki bin yirmi dört Ocak arasında altcoin sepetimi yaptım. Ne zaman ben bu altcoin sepetime ekleme yaptım ki hiç satmadım. Ne zaman yaptım? Bu son düşüşlerle birlikte eklemeler yaptım. on dolarda V L D'yi almak istemedim. Döndüm. bir kırk altıdan V L D aldım. Rally'ye inanıyorum. Boğa sezonuna inanıyorum. Boğa sezonunun tepesi geldiğine inandığım yerde satacağım. Arkama da bakmayacağım. Açık konuş. Burada yayınlar yapmaya devam edeceğim tabii ki de. Peki boğa sezonunda neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bu ayrı bir video konusu olacak. Ancak kısa bir şekilde bu konuda da tecrübelerimi aktarayım. Yükselişi kaçırdığını kabullen arkadaşlar. Marketle inatlaşma. Her yükselişte boğa sezonunda short işlem açma. Dalga geçtiğin o spotçular var ya, uzun vadeci yatırımcılar vurgun yaparken sen paranın tamamını kaybedersin. Tabii ki burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Ben tecrübelerimi aktarıyorum sizlere. Yatırımcı psikolojisi aslında bizlerin nerede olduğunu bize çok, şu an bizim nerede olduğumuzu, yol haritasında nerede olduğumuzu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Geçen sene sonbaharda başlayan ve bu senenin ilkbaharına kadar olan bayram havası vardı ya, ara yükselişti aslında. Büyük bir çoğunluk aslında iki bin yirmi birdeki gibi bir altcoin boğasının başlayacağını düşünüyordu. Ha, ben sizlere hep iki bin yirmi beş dedim. iki bin yirmi dörtte altcoin boğası beklemiyorum asla dedim. Altcoin sepetlerini yaparken de iki bin yirmi dörtte böyle bir beklentim olmadığını söylemiştim. iki bin yirmi beşte her zaman bu beklentim vardı benim. Hakeza öyle de oldu. Altcoin'lerde yaşanan en az yüzde ellilik yükselişler ki bizim altcoin sepetlerimizdekiler dört beş x yaptılar. Sizlere ben F E T I verdiğimde yanlış hatırlamıyorsam otuz centlerdeydi. Kaç dolarları gördü siz hesap edin. Ba- bazı altcoin sepetlerimiz on x yaptı mı yaptı. Hala altcoin sepetlerimizde kar, birçoğunda kârda mıyız? Kârdayız. Bu yükselişler bir çöküş için müthiş bir psikoloji hazırlanmasıydı. Ardından düşüşler geldi. Artık burnumuzu sürtüyorlar. Ben beklediğim boğa sezonu öncesinde şu an yaptıkları kabaca arkadaşlar boğa sezonu gelmeyecek algısını iyice yerleştirmek. Çok önemli bir noktaya geliyorum arkadaşlar. Videoyu da yavaş yavaş sonlandıracağım. Ancak çok çok önemli bir noktaya geliyorum. Burası çok kritik. Önümüzdeki süreçle alakalı. Diyelim ki biz tekrardan o Nisan ayındaki seviyelere Yakışacak bir yükseliş yaşadık. Algımız ne olacak biliyor musunuz? Birçoğumuzun algısı. Ulan dört x beş x yaptık. Acaba yine aynı düşüş gelir. Bu korku iliklerimize kadar işleyecek. Bazı uzun vadeciler bile artık satacak ya da alsatçı olacak ya da kaldıraç işlemlere geçecek. Geçen boğa sezonuna göre konuşuyorum. Altcoin'ler yükselmeye devam edecek. İşte bazı satanlar diyecek ki ben şu coin'i üç dolardan sattım, üç buçuk oldu, üçe gelene kadar almam. Sen bir trenin dışına git. Bizleri her zaman trenin dışına itmek amaçları. Ayıda da trenin içine almak. Öyle diyeyim size. Ve sonra ne olacak? Asıl parayı kazanan uzun vadeciler olacak değil mi? Heh. Orada da şu algı yaratılacak. Daha öncesinde zaten ayı sezonunda alan adamlar artık boğa sezonunun yavaş yavaş bitmeye başladığını ya da ya bu kar bana yeter, hedeflerim geldi deyip satan adamlar parayı vuracak ve algı neye dönecek biliyor musun? Ya bu hiç düşmeyecek. Bu ayı sezonu bir daha gelmez. En güzeli uzun vadeci. Beni uzun vadeci yapacaklar. Bunları ben yaşadım. Yine benzer olaylar yaşanacak. Burada boğa sezonuna beraber gireceğiz. Boğa sezonundan beraber çıkacağız. Boğa sezonunun sonunda sizi uzun vadeci yaptırmayacağım ben. Olmaz. Ayı sezonun dibinde uzun vadeci olunur. Boğa sezonunun sonunda uzun vadeci olunmaz. Sonra vay efendim ben şuradan aldım elli x düştü, yirmi x düştü. Param çöp oldu. Abi amaç o zaten. Amaçları o. Boğa sezonun tepesini nasıl bulacağız? O çok ayrı bir konu arkadaşlar. Ancak boğa sezonun hikayesini yaşamamız gerekiyor. Çok farklı olaylar yaşayabilirsek bunlar tabii ki de değişebilir. Çok erken böyle bir video. Onu ilerleyen zamanda yapacağım. Açık yürekli söylüyorum. Marketten çıktığımı sizlere çok net ve şeffaf bir şekilde söyleyeceğim. Merak ettiklerim varsa, sormak istediklerim varsa bana yaz. Hepsine dönmeye çalışacağım. Sohbet havasında bir video olmasını istedim. Abone olursan ve bunu ve bu videoyu faydalanmasını istediğim bir arkadaşınla paylaşırsan çok mutlu olurum. Ne kadar beğenirseniz YouTube beni o kadar önerecektir. O kadar insana faydalı olabilirim. Bu tecrübelerimi aktarabilirim. Çok teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.